Eş zamanlı gidiyor hikayeler. Mimar D'Aronco'nun hikayesiyle, yani o dönemin hikayesiyle, Kaan'ın hikayesinin geçtiği dönem ayrı ayrı yazılıp sonra editörün de katkılarıyla mı bu hale geldi, yoksa o sırayla mı yazıldı?
Evet. Aynı anda yazdım. Yani onu planladım ve aynı anda yazdım. Aslında yine başlangıçta Raymond D'Aronco'yu ekleyip eklememe konusunda çok emin olamadım. Çünkü D'Aronco benim çok saygı duyduğum, çok büyük bir mimar, mimarlık tarihi açısından zaten eşsiz isimlerden bir tanesi Raymond D'Aronco. Onun da anısına çok saygısızlık yapmak, bir hata yapmak istemedim. Ama sonuçta binanın yapılış öyküsünü de vermek istedim ve aynı anda hem binanın işte 2010 yılındaki içindeki yaşanmışlıklar hem de yapılma dönemindeki yaşanmışlıklar, onları ikisini aynı anda kaleme aldım. Benim için de yeni bir deneme oldu bu. Farklı, aynı anda gidip gelmek, geçmişe gitmek, günümüze gelmek benim için de farklı bir deneyim oldu. Ama büyük keyif alarak yazdığım bir roman. Kendi içimde de yolculuk yapmamı sağladı çünkü. Bu zamanın içindeki gelgitler, tabii yüzyıllık bir süreçten bahsediyoruz. Farklı yaşanmışlıklar da var. Tam İstiklal Caddesi'nde bütün bir imparatorluğun yıkılıp yeni bir devletin kurulmasına ve bu yeni devletin kendini var etmesine de tanıklık etmiş bir dönem.
Hı hı.
İstanbul'un işgalinde yaşamış, işte 6-7 Eylül olaylarında yaşamış, pek çok olayı yaşamış ve her olayın binada, tabii ki binada yaşayanlarda bir izi de kalıyor. Ama dediğiniz gibi hani sorunuza geri dönersem gerçekten iki dönemi de aynı anda yazdım. Benim için de hoş oldu, keyifli oldu böyle bir deneyim olması.
Sizinle röportaj yapacağımızı annemle paylaştığım zaman, 1948 doğumlu benim annem, kitabı okudu, çok sevdi ve şunu söyledi, size iletmemi de istedi. Bizim çocukluğumuzun geçtiği yerleri sanki oradaymışçasına, kendi gözleriyle görmüşçesine anlatmış Ayşe Övür. Hayran kaldım dedi.
İçinde yaşamadığınız bir dönemi sanki kendiniz deneyimlemişçesine bu şekilde inandırıcı, gerçekçi bir şekilde aktarabildiğiniz için hakikaten tebrik ediyorum. Çünkü o dönemi yaşayan insanlar, 6-7 Eylül olaylarını yaşamış insanlar mesela annem ve teyzem. Tabii çok küçükler o tarihte ama o korkuyu, o sokaktan gelen gürültüleri, o panik havasını travma olarak da saklamışlar elbette. Dolayısıyla bunu da iletmiş olayım size. Hiç kolay bir şey değil yaptığınız. Bizler bugün yaşadıklarımızı oturup yazsak bu kadar gerçekçi olmayacaktı. Çünkü bu başka bir yetenek, başka bir sihir. Hep öyle olduğunu düşünmüşümdür.